Evet, yepyeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kıbrıs'ta alkol fiyatlarına bakacağız. Şu anda markete doğru ilerliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Şurada gördüğünüz gibi dörtlü Efes Pilsen 36,5. Şu üsttekiler altılı 49,50 kuruş. Evet, fiyat 10,25 kuruş. Evet, burada biralar var. 6 tanesi 40,50 kuruş. Şöyle Efesler var. Fiyatları 36,50 kuruş. 4 tane, 4 adet. Evet, ekstraların fiyatları ise 10,5. Şu ufaklarınkini yazmamış. Şunu yazmıyor. Şunların fiyatları 15,25 kuruş. Şunun 9,5. Şu da 9,25, 10 TL. Şu gördüğünüz dörtlü 38,99 kuruş, 40 TL. Evet, Efes Pilsen tanesine kadar 9,25 kuruş. Üstteki cam Efes Pilsen 9,25 kuruş aynı. Şöyle aşağılara doğru inelim. Şu gördüğünüz Efes Malt 100 malt ne kadarmış? 6 TL. 10 TL. Gördüğünüz gibi 10 TL. Evet, şimdi alkol fiyatlarına bakıyoruz. Şurada Tekirdağ Park Altınser yazıyor. 56,75, 52,75. Şunların fiyatı 70 kalori 94,50 kuruş. Şu yeni rakı uzun demleme ne kadarmış? 109,25 kuruş. Şunların fiyatları ise 98,25 kuruş. Şunlar neymiş? Zivana 191 TL. Şurada Red Rebel'lar var. Red Rebel'ın fiyatı 213 TL.
Şu Black Red Rebel 277,5 TL. Şu Red Rebel'ların fiyatları ise 159 TL. Şöyle biraz daha ufak Red Rebel fiyatı ne kadarmış? 127.25 kuruş. Şunlar viski 135 TL. Şunların fiyatı ise 113.25 kuruş. White House 153 TL. Şunlar 108.25 kuruş. Şurada GP varmış. GP ne kadarmış? 148.75 kuruş. Ondan sonra şurada viskiler var. Black White viskiler 175 TL. Ondan sonra şurada Vod 83,5 viski Vod. Şu neymiş? Jim Beam ne kadar? 390 TL. Şunların fiyatları ise 742.50 kuruş. Bomberedaski. Bu da viski. Şu ufak GP'ler GP 127.25 kuruş. Şunların fiyatları 120 TL. Şunlar ne kadarmış? 50,5. 50.50 kuruş. Şu Monkey Shoulder ne kadarmış? 476 TL 75 kuruş. Şu Grand Edge 492 TL. Şu viskinin fiyatı 414. Şunlar neymiş? 1 milyar 140 TL. Çok pahalı. Şu viskilerin fiyatları 207 TL. Şunlar Jim Beam var. 217.13 kuruş. 349.99 kuruş Jim Beam. Şu Maker Mark viski ne kadarmış? 323 TL 99 kuruş. Jim Beam Honey ballı ne kadarmış? 224.99 kuruş. Şu Red Stag ne kadarmış? 224.99 kuruş. Şunların fiyatları ise ne kadarmış? 74 TL.
Şu yukarıda vodka ne kadarmış? 129 TL. Şu Black Vodka 158.25 kuruş. Smirnoff'lar ne kadarmış? 212 TL. Şu Smirnoff vodkaların fiyatları ise 154 TL. Gardonlar 139 TL. Şu alkolün fiyatı ne kadarmış? 108.75 kuruş. Şunlar da elmalı vodka 70.35 kuruş. Aynen. Şu neymiş? Fiyatı 116 TL. Langailes. Evet. Boris Rose ne kadarmış? 120 TL. Şunun fiyatı ne kadarmış? 292 TL. Ya gördüğünüz gibi birçok alkol çeşitleri var. Çeşit çeşit. Şu limon cız 120 TL. Şunların fiyatları ne kadarmış? 38.25 kuruş. Bu nasıl bir şeymiş ya? Şu viskiler 258.90 kuruş. Ve bu tarafta şampanyalar var. Fiyatları 63.75 kuruş. Şu Rose. Bunlar şarap mı? 63.75 kuruş. Ondan sonra şunların fiyatları 105 TL. Şunların fiyatları ise 132 TL. Şunlar 105 TL. Şunlar ne kadar? 54.25 kuruş. Şu ne kadarmış? Şu Sex on the Beach. Şu Sex on the Beach 103.50 kuruş.
Şunun fiyatı ne kadarmış? 133 TL. Orijinal Rose. Şu fiyatı 138 TL. Şu ufak Extra Dry ne kadarmış? 28.43 kuruş. Şu Lambrini 82.35 kuruş. Şu Fine Tough Porto 117.75 kuruş. Şurada Stonis Original Grand Ginger Wine var. 67,5 şarap. Şunların fiyatları ne kadarmış? 223.25 kuruş. Evet, burada likörler var. Şu portakal likörü ne kadarmış? 97.35 kuruş. Şu da yaban mevsimi likörü. Fiyatı ise 108 TL. Şu da badem, acı badem likör 97.35 kuruş. Şu ne likörü? O da 97.35 kuruş. Şu neymiş? Biblis kiraz 310 TL. Şurada Baileys'ler, orijinal Baileys ne kadar? 223.50 kuruş. Ondan sonra şunlar ise 90 TL. Şunun fiyatı Campari likör 163.13 kuruş. Şu Bacardi Ras 230,5. Şu Bacardi Rum Negra 286.75 kuruş. Bulldog Gin 118.35 kuruş gin. Burada da gördüğünüz gibi hep likörler falan var. Fiyatları üstünde gördüğünüz gibi 37,5 37,5 yazıyor. Evet, marketten çıktık ve videoyu burada bitiriyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.